Sana Steam'i kapatayım mı?
Kapat. O seviye 1.
Kapatırsam oyundan düşmem değil mi?
Düşmezsin.
Şey falan nasıl kapatıyoruz?
<laughs> Ulan ne?
E şimdi amacı ne?
Şimdiden gülesim geldi. Bak Uğur'a bak.
Vallahi var ya.
<laughs>
<laughs> Siz kendinize bakın abi.
Tipe bak.
Eşyaları alırken şey alın. Çarptırmadın hiçbir yere.
Kanka.
He.
Işığı neyle kapatıyoruz?
Bilmiyorum ki.
Burada bir şey yok sanırım abi.
Uğur getir arabayı.
Benimki kapandı. Benimki kapandı. Açıldı ya.
Getirdim.
Yavaş yavaş koy ha.
Araba burada.
Evet.
Şu kapıyı açmayın sakın.
Şşş, sessiz.
Oo, oo. Ay Uğur. <laughs>
Kanka.
He.
Feneri çömelince kapatıyor.
Eğilince mi?
Evet, eğilince fener kapanıyor ama ayaktayken nasıl kapanıyor bilmiyorum.
Tamam, fener zaten pili yok ki oğlum.
Tamam. Kapıyı dikkatli aç ama. Yavaş aç yavaş.
Al al. Kaldırdım ben.
Why is Kirby so brilliant, so cute?
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Yok, değişik bir şey söyledi.
Aa, ismimi söyledi.
Bunu tutunca oluyor.
Darwin Mike.
Aa, bu hipnotize ediyor.
Evet evet.
Aa evet.
O ne lan?
Aa, lan. Oğlum çocuk sesi duydum ben.
Tamam hadi gidelim.
Bu doldu bu arada, evet.
Yeter bu.
Gidelim mi kalalım mı?
Abi ben siyahlaşmaya başladım ha.
Kanka siktirin gidin.
Gidelim gidelim, boş ver. Bugünü geçirelim.
Dur ben şuradakileri de alayım. Burada boş.
Kanka gidelim oğlum. Manyak manyak sesler duymaya başladım ben.
Tamam tamam hadi gidelim. Hadi gidelim tamam. Uğur götür arabayı.
Hadi.
Üf, 2000 lirasını bize verdi. Ne demek bu?
Aha. O.
<laughs> Ya oğlum niye öldü?
Ya ne oldu?
Ya boku bokuna gitti bu.
Tamam çıkın gidin gidin.
Evet o normalde ölmemesi lazımdı.
Gel gel buraya getir. Burada canlanacak galiba.
Evet sanırım öyle olacak.
<laughs>
Ananı sikeyim. Utku abi şunu bu ucundan tut.
Kardeşim birbirimizi öldürmemiz lazım. Birbirimizi. Yani şöyle.
Koyduk tamam, koyduk. Bu ne lan? Aa! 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 Lan! Kaçın lan! Aa! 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 Siktir lan. <clears throat>
Geldiler. Geldiler, kaçın. Kaçın, geldiler.
Abo.
Kaçın kaçın kaçın.
Arabayı da al git kanka, arabayı da al.
Soksun şuraya.
O E O E O E O E O E. Aa! Ya orospu bir dur.
Ya olmaz ki.
Tamam Utku abi bekleyeceğiz. Sen de bir şey getiriyordu o.
Ananı.
Kanka onlar tutup yana atabilirim şöyle. Ölüyorlar. Gel gel.
Tamam atalım o zaman hadi.
Tutup yana çarpacaksın şöyle. Tut yana çarp. Heh, çarp yana.
Kaç
Ha?
Tamam.
paramız var?
6000 küsür.
6000.
Tamam gelin gelin.
Hadi hadi yürü. Aldığınız bir hediye iade edildi.
Oğlum sus lan, çok bağırıyor. Bu ne amına koyayım?
Lan ne oldu lan?
<laughs> Lan ne oluyor? <laughs>
Lan ne oldu?
Bu ne amına koyayım? Lan bu ne?
Vurun lan şuna. Oğlum ben hasta oldum lan diyorum.
<laughs> Bir de sesi değişti ya.
Evet.
Lan. Gitti lan, ne oldu?
<laughs> Ya zaman yavaşlatma. Bu ne o? Amına koyayım.
Utku gel Utku.
6000 liralık şey var burada, gel.
<laughs> Lan onu bırak bırak, o zaman durduruyor.
Ama götürüyorum.
Tamam götün de zaman durdurdun.
Olsun.
İyi, senin nasıl?
Senin sesin böyle mi geliyor?
<laughs> Senin sesin de değişti amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim. Aa!
Kaç kaç kaç.
<laughs> Sikerler ya. Ne oldu? <laughs>
Ne yaptın lan?
Tut. <laughs> Bak beni kaldırabilirsin şu an.
Kanka beni... Kanka böyle götürebiliyor musun? Hayır. Semina. Belki.
<laughs> Aa! Bu neymiş amına koyayım? Uğur yardım et.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Uy, vur gel, vur gel, vur gel.
Uğur.
Vur gelsene lan buraya.
Oğlum tut şunu Uğur.
Furkan kırılacak lan.
Tamam taşı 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 taşı. Güzel güzel güzel, sağ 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 yap. Kaldırın oğlum azıcık, çok aşağıda götürün amına koyayım. Tamam tamam, çarpmayacak. Çarpmadı, tamam güzel. Yüzey geri geri git kardeşim hızlıca.
Kanka çarpıyor.
Kaldır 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 kaldır. Hafifçe bırak.
Kanka 13.000 oldu. Olmadı. Tam girdi. Şunu da al. Kasa var orada. Koş kasayı da al.
Oğlum nasıl sığdıracağız ki bunu? Kaç o? Kaç o?
Tutun abi sığdırırız. 2000. Bir şey geldi. Ördek geldi, ördeğe dokunmayın. Dokunma, dokunma, dokunma.
Dokunma yani, dokunma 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 dokunma.
Hiçbir şey yapma ördeğe.
O hiçbir şey yapmıyor.
Hadi bunu bir götürek boşaltak.
Aynen. Dur. Ya
Ya kim dokandı buna?
öldürene kadar da uğraşıyor o ha. Dokan. Ha. Bitti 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 bitti. Ya orospu ördek ya. Ya sus lan. Amına koyayım, bu ne?
Aha, aha. Uy, tek attı. Lan! Ya.
Bunlar ne lan?
Hayır.
Bunlar ne lan?
Utku abi kaçın geliyor. Bunlar çarparız ya. Bunlar bir şey değil de şu geliyor.
Tam sus işte oğlum.
Bu ne lan, bebek var burada.
Amına kodumun rukvatı. Gel buraya lan. Vay ibneye bak. Aa!
Hadi malzeme toplayıp ya, siktir et, götür arabayı. Ha, büyülendi.
To be so met Ryu
Ya.
Ya.
rocks that robo hands up really.
Bu iki oldu amına koyayım ya. Birbirimizin önünde durmayalım.
Yes.
Getir kanka arabayı.
Z E Y I R.
<laughs> Nasıl yapıyorsun lan onu? <laughs> Nasıl yapıyorsun?
T'ye bas.
D
Evet.
Yaz.
Y O L D A Q.
Çok iyi.
Harry Cat E N J.
<laughs> Eğlence oğlum, güzel oyun lan bu arada.
V I
<laughs>
Yarak.
<laughs> Ya. Oh, geldi geldi geldi. Kaç geldi geldi.
Şşş, sus lan sus.
U I L
Saklan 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 saklan. Lan buymuş ya. <laughs>
E o yaratık nereye gitti kanka?
Oğlum bu da yaratık gibi geliyordu ha.
Az önce hayalet vardı. Az önce vardı hayalet. Kaçtım.
Hayır sana diyorum da tamam götürelim 14.000 lira.
Kaç oldu? Tamam götürelim.
Zaten bir daha diyecek.
Yani. Abi öyle bir yırttım ki var ya. Ödüm bokuma karıştı.
<laughs> Yarak deyip deyip durma sen de.
Onu nasıl yapıyorsunuz?
T'ye bas konuş.
A M C K
<laughs>
4 5
Tamam hadi çıkın oğlum, yeni yere gidiyoruz. İçinde burada 4000 lira para var.
O Yarak O A M E R I K A N O
Ya ne biçim bir oyun ya.
<laughs>
Hadi abi şunu alalım gelin amına koyayım.
Onu nasıl yapayım lan?
Çömelince ses öyle çıkıyor. Kaldır kaldır.
Orospu yaratık ya.
Geliyor geliyor, bas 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 geliyor.
Orospu çocuğu ya.
Oğlum sen niye bağırıyorsun hayvana? Seni duydu ondan öldürdü.
Ne oldu?
Aga 24 bin lira var burada.
Neredesin lan?
Dur bekle o zaman, ben bunu bırakayım dur.
Yok yok onu da getir.
Kapıyı niye kapattın?
Bekleyin, arabayı getiriyorum.
Tut.
Arabayı getiriyorum, arabayı getiriyorum.
Oğlum arabaya nasıl sığsın bu? Bunu biz Uğur'la götürüyoruz şeye.
<laughs> Evet bunu götürelim ikimiz.
Dur arabayı çekeyim.
Çek. Ben görmüyorum arkamı.
Ya niye bırakıyor?
Yaratık geliyor galiba, çabuk gelin.
Elimden düştü. Elimden düştü. Nerede oğlum bir çıkış?
Dur kanka, dur kanka.
Ne?
16.000 olmuş, hadi kaldırdık yürü.
Dön geri de şu kapıdan çıkacağız işte hadi. Geri geri git.
Tamam bana yön vermen lazım. Ben arkamı mı görüyor?
Ben veriyorum. Dur kaldır kaldır. He tamam.
Kaç.
Kaldır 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 kaldır. Sol sol.
Dur <laughs> arkanda.
Amına koyayım aldığımızda 7 10 bin liraydı, 7 bin liraya düştü.
Kaç paraydı?
10 bin liraydı amına koyayım.
Yüzey döndür.
Güzel adam geldi bir çarptı köşesini.
Götür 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 götür.
Dur oğlum yine çarptı. Dur dur. Şey geldi.
Köşeler geldi amına koyduklarım.
Aman evladı gel buraya. Gel buraya.
Gitti lan, bütün şeyimiz kırıldı amına.
Kır bu ibneleri kır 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 kır.
Lan bizim şeyleri kırıyorlar.
Evet onları kıracaksın işte.
Evet.
Orospuya bak.
Orospu çocukları. Bütün şeyi malzemeyi yediler ya.
Ya.
<laughs> Canım.
Amına koyayım ya.
Amına kodumun çocukları. <laughs>
Ne oldu lan?
Patlatamadı salaklar. Gelme.
<laughs>
<laughs>